Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Yepyeni bir MobileLegends videosundan merhabalar. Bugün sizlerle beraber İrithel oynayacağız. İrithel'i uzun uzun yıllar önce oynamıştım. Bayağıdır da oynamadım. Bugün de dedim neyse, bizimki maviden başladı. O yüzden vurmaya gerek yok boşuna. Bugün aldık İrithel oynayacağız. Karşımızda da Clint'ler, Atlas'lar, Silvannalar falanlar filanlar. Bakalım neler olacak görecek. Şöyle yavaş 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 yavaş. Tabii ki de Clint amca var karşımızda. Fazla da hafife almayalım. Neyse. Yani iyi gibi de kötü gibi de tam emin olamadım. Takastan. Niye o kadar zorladıysan. Bizimki hala adamın redini zorluyor. Bilemedim. Kim göre? Clint nereye gitmiş mi de gitmiş. İyi güzel. Yani Zushin alıp da midde ölmemen. Şuradan biraz altın alalım. Ne kadar altın o kadar iyi bizim için. Tamam yeter. 108 altın 108 altındır ya. Manyak. Bizim dolaşım bir tık garip bir arkadaşa benziyor ama neyse. Şimdi Halleyi malleyi görmüyorum. Buraya şöyle ancak hasarımı şöyle vururum. Çünkü görüşleri yok. Tamam, Nana da geldi buraya. Hepsi buradalar. Hepsi buradalar. Yani bizim oraya bir şekilde oynamamız lazım. Tamam. Stun vuracak. Tamam. Şimdi oynasan. Ya oynasan oynayacağız. Bunlar buraya oynayacak. Tamam, aynen öyle. Tamam. Yani bu da ne yapıyor ki anlamadım. Biz buradan çıkalım. Öyle yavaş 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 yavaş. Halleyi var, o yüzden hiç zorlamayacağım arkadaşlar. Gerek yok. Ha, rakip de çok aşırı gereksiz zorladı ya. Anlamadım. Şimdi şöyle ayakkabı yapmayayım çünkü görüyorsunuz Midas da lazım. Eksik çok ondan mütevellit. Yani o Atlas'ta ulti vardır da.
Tamam, güzel. En azından kafa kafaya bir kill oldu diyelim. Şimdi Nana buraya geliyor. Aslında kovalayalım mı ya? Yok, kovalamaya gerek yok. Bence kovalamaya gerek yok. Niye o kadar kovalama ihtiyacı hissettiniz ki? Bu bütün olaylarını kullanıyor ama ben bunu bir dahakine keserim, onu söyleyeyim. Yanlış oynuyor. Yani adamda hiç geri vites yok. Çok salak değil mi ya? Neyse, olur olur olur. Bu ne can çalması mamlaması? Ana ateş suikastçı ablemi. Tamam tamam. Ben keserim diye şey yaptım da o da iyi hasar vurdu ya. Neyse, o zaman acele etmeyelim. Şimdi öldük boşuna kill. 3 2 3 kill'i var. Farmda neredeyiz? 2 603. Çok fazla farm farkı yok aramızda ya. Tamam. Atlas Efendi yine ulti atar bize. O yüzden hiç zorlamayacağım. Nana da burada. Hepsi burada lan bunların. Oraya oynayabilir miyiz bilemiyorum ki. Sen ne kadar kaşanıyorsun ya. Ultisini de atmamış. Hala ultisi duruyor elemanın. Şuna bakalım. Kuleyi alalım. Koridor aşamasını bitirebiliriz ya. Tamam, güzel. Bu eleman gereksiz kaşınıyor da. Bunlar oynayacaklarını zannetmiyorum. Bu da ultisini geliyor gidiyor bize atıyor. Mal mısın nesin kankala?
Harbiden yani Atlas mal mısın nesin yani anlamadım. Takım fight'ısın, takım fight canavarısın, geliyorsun ultiyi bize atıyorsun. Ha, beni kule altına alınca ne oldu? Hatta şu Midas'ı ver kanka, en azından biraz da savunmamız olsun. Şu an bakalım 4-600, iyi, 100 altın farkı var herhalde. 100 gold kadar var. Yani bir K'da öndeyiz. Saldıralım. Yine ultiyi bize atacak herhalde. Tamam. Okey. Tamam. O da öldü. Güzel. Yani kule altına pek şimdi girebiliriz. Tamamdır. Tamam, hiç zorlamayacağım zaten. Gerek yok. Yani iyi darladılar bunlar burayı. Ama çekilebilirsiniz artık. Yani bence de geri çekilmeniz <coughs> en doğrusu. Şimdi bir tane katil amcayı ver bize. Yani ben koridorumu bırakmayacağım. Sadece takım fightlarında. Buna kanka onun ultisi vardır ya. Yani niye oynuyorsun ki? Şu kule altını oynamaktan vazgeç ya. John. Yani o kadar aşırı zorlamıyor adam zaten bekliyor yani. Hadi oynayalım bakalım kime çarpacağım. Ana Atlas varken kule altına hamle yapman biraz saçma gibi. Bilemedim. Şöyle farmımızı alalım da. Farm önemli, farm farm. Yani adam zaten kule altında bekliyor. Ona niye zorluyorsunuz değil mi? Atlas yani karşımızdaki çar. Gerek yok.
Kaç kafamız var şu an? 6, 1600. Tamam, güzel. Acelemiz yok. Midas. Adamlar zaten ben nereye gidersem oradalar. Yani o harekete pek zorlamayacağım. Atlas ultiyi atsın öyle. Dur bakalım. Heh. Tamam. Okey. Güzel. Hasar vuramasak da olur. Atlas'ı ölümsüzlük almış lan. Vay anasını. Öyle orada gireceklerini zannetmiyorum. Eceliğe gerek yok. Eceliğe. Atlas ultisini atmadım ben giremem oraya zaten. Ve şuradan red'i ben alsam. Hem farmlamam lazım. İtem bitirmem lazım ki hasarımız ortaya çıksın. Abi sürekli fight atarsanız biz bir şey yapamayız orada. Ay arkadaş ya abicim zorlamayın lan, zorlamayın lan. Bak boş boş satıyorsunuz, gerek yok ya. Ölüyorsunuz. Ben niye oynadım ki, oynamayacaktım. Lan arkadaş ya. Lord'a girdiler ki. Lord'u verdik mi? Alamazlar lan bunlar. Lord mod. Çok gereksiz zorluyorlar ya. Cidden gereksiz zorluyorlar. Adamlar kule altında yatıyor zaten, çıkmıyor ki. Farmımız iyi. 7800 farmımız var. Şimdi bunu ver kanka, bu bizim işimizi görür. Burayı süreceğim ben burada ya. Dur bakayım. <coughs> Tamam güzel. Yani hasar vuramamış olabiliriz ama.
Şunun mavisini alak. Lord'u oynayabiliriz lan aslında. Tamam gir. Gel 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 gel. Ormancısı düştü. Adam Lord'u öldü ya lan. Abi adamlarda hiç geri vites yok ya. Ben böyle bir şey görmedim ya. Tamam Lord aldık erken çıktı da yani bu nasıl bir oyunculuk ona hayret ediyorum yani. Hiç geri vites yok lan, direkt olduğu gibi koşuyor adam. <clears throat> 4K sarıymışım lan onda. Vay anasını. Neyse orayı da açarız. Kuleleri de açarız. Lord hemen çıktı. Lord'u biraz erken almış olabiliriz. Bence başarılı ya. Hayır satıyorlar da bir daha işin kötü tarafı da o yani. Şu maviyi alayım da. Midas'ın patlakmış benim değil mi? Bir de orada ondan dolayı patlayamadık. Hani Atlas varken çok gerek yok ya. Adamı bir de kule altı hamle yapmamızı bekliyor. Onlar sıkıntı. Heh, Atlas orada. Şimdi kule altından çıkmaz bunlar. Atlas varken yan yana oynamak yok. Oyna oyna sattılar. Sattılar. Beni satacaklar. Satmak zorundalar. Bir tane de umutsuzluk alacağım. Ama bu direkt zang zung patlayan hasarımızı vuralım. Şu an hasarımız zaten oturdu. Yeterince var.
Bu Harley'e vermeyelim. Ha, kuleden ne kadar yatacaklarsa o kadar. Yani Lord geliyor. Lord'u oynayacağız. Yani oynamanız lazım. Abi niye satıyorsunuz ki? Ya Lord var. Lord. Lord. Da gitseniz, da gitseniz bir sıkıntı yok. Lord'u da alamayız. Taşı onlar da girmiyor. İşin kötü tarafı da o. Yani cidden garip tuhaf oynuyorlar ya. Abi Lord'a gireceksin. Tamam bana sattıracaksın ha. Oynayın lan, hiçbir şeyleri yok ha. Ya bu Atlas beyinsiz mi anlamadım ki ya. Adamın tankavın hareketini görüyorsunuz mu? Tankın yaptığı hareketleri. Hala Natalya bir atlasan ki gireceksin keseceksin ha. Şav. Onu da kesersin. Yani Atlas'ta az mallık var. Yani ADC kovalıyor, ne alaka? Saldır giriyoruz. Geldim ben de geldim, alırız bu lordu. Alamayacaklar. Ama aldık sayılır ya.
Oha oha. Alan alan. Biz mi aldık? Abi kimden Natalia yuh ya, Nana'dan tek yedim la. Deli çıldıracağım, çıldıracağım, çıldıracağım. Oğlum adamlar çok mal ya. Oğlum çok mallar, çok. Böyle garip garip oynuyorlar. Hiç geri çekilme de yok ha. Ne bitiremezler, problem yok da. Neyse arkadaşlar, bu arada video hoşunuza giderse kanalıma abone olmayı, videoma da like atmayı unutmayın. Adamlarda geri vites yok ya. Direkt saldırıyorlar. Direkt. Oyuna binmeyeceğim. Sen sattırıyorsun bana. Ama Lord'u kesemedik. Sıkıntı orada. Yani oradan inip attırmanız gerekiyor ama bizim bu Lord'u da kesmemiz lazım. Bu Lord'u kesmemiz lazım. Kaç 13K farmımız var. Nana'da gök kıran var. Lord'u kesmeden nasıl fight atmayı düşünüyorsunuz ki? Hı? Ya zaten kule altından çıkmıyorlar. Dur bakayım. Atlas'ın tipi görmüyorsunuz mu? Ulti atacak mı? Atmaz. Abi heriflerin de yarını yokmuş gibi oyun oynamaları beni deli ediyor bak. Yalnız Clint maymun etti bizimkileri. <clears throat> 19-16. Oyun çok boşa uzuyor ya. Gireceğiz, Lord'u alacağız. Bu Lord'u almanız lazım bak. Lord'a Lord'a. Girin şu Lord'a. Abicim orayı ittir, gir Lord'a.
Girin şu orada. Yine geliyorlar. Yine gelecekler. Yani birilerini aradan çıkartmamız gerekiyor da. Neyse Lord'u almayalım bari. Red buff mat. Abi heriflerdeki tipe bak. Neyse biter herhalde. Lord'u almaya gerek yok. Aralarında nasıl geziliyor? Biter biter, gerek yok. Bak. Abi herifin tipe baksana ya, kafayı yersin ya. Adamın sadece o tek odak noktası benim ha. Allah Allah. Neyse arkadaşlar ya, irithel videomuz da buraya kadar olsun. Umarım video hoşunuza gider. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun kardeşim. Yani Atlas'ın tek odak noktası benim. Hiçbir şey değil. Adam direkt gene ulti bize yapıştırıyor. Gerçi şuna 10, 10, 16, 10, 19, 12. Yani cidden tuhaf oynadılar ya. Bu iletilerinden böyle o lezzetli hasarı alamıyorum ben ya. Ne bileyim anlamadım. Normalde zaten oynamıyorum. Oynamadım ADC'lerden biri de. Neyse arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Görüşürüz.